Dostlar merhabalar. Trader Tony YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden iki Kasım iki bin yirmi e, Pazartesi günündeyiz. Biliyorsunuz yarın itibariyle üç Kasım Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık seçiminin olduğu tarih ve kritik bir e, iki haftayı geride bıraktık ve bence bundan sonraki iki haftada e, en azından bir haftada daha kritik olabilir. Ee, yani geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda boğa piyasasını yaşıyorduk ama e, şu an itibariyle ayı piyasasının acımasızlığıyla karşı karşıyayız. Ve bu böyle devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. Ee, seçimlerle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Ee, seçimlerle alakalı yorum yapmak istiyoruz. Tahminde bulunmak istiyoruz. Ee, biraz da sizleri bilgilendirmek istiyoruz işleyiş açısından. Ee, şimdi bununla alakalı olarak öncelikle şöyle başlayalım. Daha önceki videolardan bir tanesinde şunu dile getirdik. Trump mı, Joe Biden mı? Ee, bunların hangisi bizim borsamız için, endeksimiz için faydalı olur? Ee, bunu kestirmek gerçekten çok zor. Fakat şunu net bir şekilde söylemiştik. Ee, bir tanesi, ikisi de dost değil. Fakat bir tanesi apaçık düşman. Ee, bunun da, bu düşmanın da Joe Biden olduğunu biliyoruz. Yani gerek konuşmalarından, gerek tavırlarından, Türkiye'ye karşı olan tutumundan ötürü böyle bir yorum yapmak mümkün ve bunu e, sadece biz değil başkaları da yapabiliyor ve olur da eğer Biden'ın seçilmesi gibi bir durum söz konusu olursa, bu şu anda anketlerde de zaten yüksek bir olasılık. E, hem Amerikan endekslerinin hem de e, Türk borsasının, Türk endeksinin e, bir şok yaşayacağını düşünüyorum ama uzun süreli bir şok değil. E, ana kanallar, ana trendleri kıracak bir şok olacağını düşünmüyorum ama çok ciddi bir panik satışının olacağını düşünüyorum. E, ki zaten geçtiğimiz iki hafta içerisinde de piyasa belirsizliği fiyatladı. Bu düşüşün asıl sebebi e, bu diyebiliriz. Yani insanlar artık endeks e, üst tepesine, üst trendine yaklaştıkça kar satışları yapmaya başladılar ve seçim de buna denk gelmesi e, sebebiyle, seçimin de buna denk gelmesi sebebiyle artık e, biraz daha nakit pozisyona geçmek herkes için mantıklı olmuştu. E, bizler de şu an aynı durumdayız. Çoğunlukla nakit pozisyondayız. E, ve sadece bekleyeceğiz. Çünkü e, Amerikan başkanlık seçimleri bizdeki gibi bir gecede olup bitmiyor. Yarın gidip sandık başına veya postayla oy kullanıp hemen ertesi gün veya iki gün sonra seçim sonuçları belli olmuyor. Ee, bu yüzden daha kötü haftalarda bizi bekleyebilir. Bu endeks düşüşüne yakalandık ama e, belki daha kötüsüne de yakalanabiliriz önümüzdeki haftalarda. Olası bir Trump'ın kazanması durumunda ise e, daha iyi olacağını açıkçası net bir şekilde ben söyleyebilirim. Ee, özellikle Amerikan endekslerinin e, çok hızlı tepki vereceğini, e, buna bağlı olarak bizim endeksimizin de hızlı bir yükseliş yapacağını e, söyleyebilirim. Ama açıkçası Trump'ın kazanma ihtimali e, hem anketlerde de görüldüğü gibi hem de benim düşüncem e, o yönde olduğu için çok düşük olduğunu düşünüyorum. E, çünkü biliyorsunuz e, Amerikan başkanlık seçimlerinde halkın, e, nüfusun kullandığı oylar çok da geçerli sayılıyor diyemeyiz. Çünkü farklı bir sistem var. E, onlarda farklı bir operasyonel sistem kullanılıyor. Bizdeki gibi değil. E, onlar da e, delegelerin, eyaletlerin seçici kurul üyelerinin verdiği oylar e, daha etkili oluyor başkanlık seçiminde. Ve şu an itibariyle de Biden bu eyaletler, e, eyaletlerin seçici kurul üyelerinin anketlerine göre e, tahmin ediliyor tabii. Bu, bu daha yüksek bir seviyede. Mesela öncelikle şöyle bir görselle başlayalım. üç Kasım seçim günü, yani yarın Cumhuriyetçi Parti adayı Donald Trump, Demokrat Parti adayı Joe Biden yarışıyor. E, on Kasım'a kadar e, halktan gelen oyların tamamının e, sayılması ve sonuçların e, onaylanması gerekiyor. Bundan sonraki süreçte, e, on Kasım'dan sonraki süreçte burada zaten bir itiraz sürecinin olacağını kesinlikle düşünüyoruz. E, hem Covid on dokuz salgını nedeniyle birçok e, kişinin postayla oy kullanmaya daha sıcak bakması sebebiyle ve Trump'ın da bu konuda e, halkı uyarması, e, olası bir bu durumda olası bir e, Trump'ın geriye düşmesi ihtimalini güçlendiriyor. E, daha doğrusu Trump'ın bir dolan, dolandırıcılık yapılabileceğini, bir düzenbazlık yapılabileceğini düşündüğü için böyle bir uyarı yapmasını bize, bizlere düşündürüyor. E, bu durumda da piyasa tarafından zaten beklenen bir şey bu. E, olası bir e, anlaşmazlıkta, olası bir e, Sıkıntılı bir durumda, Trump açısından oluşacak sıkıntılı bir durumda e, itiraz edilip mahkeme sürecine taşınması bekleniyor. E, daha sonrasında ise e, on dört Aralık tarihinde, sekiz Aralık tarihinde tüm eyaletler kendilerine ulaşan tüm oyları sayıp hangi adayın kazandığına karar vermek zorunda. Her eyaletin seçici kurul üyesi başkan adayına oyunu verip bu oyları başkent Washington'a göndermeli. Ee, başkanlık sürecinin tamamıyla bitmesi Ocak ayını bulacak. Ee, yeni başkanın artık görevi devralması. Yani önümüzde yaklaşık olarak net iki aylık bir süreç var. Bu iki aylık süreç zaten sıkıntılı bir e, süreç olacak. Hem bizim için hem yurt dışı için. E, umuyoruz ki Trump kazansın. Açıkçası benim e, desteklediğim aday Trump olacaktır. Çünkü hem e, Amerikan borsaları için hem bizim borsamız için hem de Türkiye'nin geleceği açısından, yaptırımlar açısından Trump daha olumlu bir başkan olacağını düşünüyorum. Ama olur da Biden kazanırsa ne mi olur? Biden kazanırsa açıkçası piyasadaki o kötü beklentilerin çoğusu gerçekleşmeyecek diye düşünüyorum. Yani endekslerde de ufak bir şok etkisi yara-, yaratır ve sonrasında tekrar yükselmeye başlar. Ee, ekonomik açıdan, e, herhangi bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Yani Biden'ın, e, kötü bir yönetim, e, sergileyeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Ki şu an içinde bulunduğumuz dönem, koronavirüs dönemi, e, Amerika zaten sıkıntılı bir süreç yaşadı. E, Fed sürekli piyasaya para pompalamak zorunda kaldı. Amerikan Merkez Bankası sürekli para pompaladı. E, bu gibi durumda Biden başa geçerse hani bunları kötü etkileyecek bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten koronavirüs devam ederken olası bir ekonomik, e, kriz Amerika'yı gerçekten çok zor duruma düşürür. O yüzden kim gelirse gelsin, e, bunu göze alamaz diye düşünüyorum. Türkiye'ye karşı olacak bir yaptırımı da aynı şekilde, e, düşünmüyorum. Yani Biden gelirse bile sadece, e, konuşmalarda kalır. Yani Trump'ın da şu anda mesela, e, birçok Pentagon'dan, Pentagon'dan çıkan birçok, e, yaptırım kararı var. Üyelerin, meclis üyelerinin birçok kararları var. Fakat bunlar hani bizi bir yere kadar etkiliyor. Fakat bir yerden sonra artık bu yaptırımlar, e, bize çerez gibi gelmeye başladı. Yani sürekli yaptırım, sürekli yaptırım, ona yaptırım, şuna yaptırım, buna yaptırım, e, her şeye yaptırım. Ama artık bir yerden sonra artık biz de umursamıyoruz. E, doların da zaten analizini bir gün önce, e, dün yapmıştım.
E, YouTube'daki dolar analiz videosunu izlerseniz oradan da bir fikir sahibi olabilirsiniz dolar hakkındaki görüşlerimizle alakalı. E, bundan sonrası için söylediğim gibi çok e, değişik bir yönetim beklemiyorum Donald Trump ve Biden arasında. Fakat Donald Trump'ın e, seçilmesini açıkçası isterim. Ama Biden seçilirse de e, bunun için oturup da e, hem ekonomik açıdan hem de Türkiye'nin geleceği açısından karalar bağlamayız. E, sonuç olarak e, seçilen her başkan, Amerika'da seçilen her başkan, e, Obama olsun, Trump olsun, Biden da seçilirse Biden olsun, bir şekilde bizimle e, ilişkilerini iyi tutmak zorunda veya bizim onlarla ilişkimizi iyi tutmamız gerekiyor. E, o yüzden şu an net bir şey söylemek gerçekten çok zor. Yarını bekleyeceğiz. Belki bir ay bekleyeceğiz. Mahkeme süreci olacak, iki ay bekleyeceğiz. Ama sonuç olarak bekleyeceğiz. Burada da bir e, anket var. Şu an itibariyle e, anketlerde iki yüz yetmiş üç Demokrat Parti adayı Joe Biden'ın oyu var anket oylarında. E, bunlar delege üyelerin e, tahmin edilen oyları. E, net olarak iki yüz üç kesin Joe Biden. yetmiş e, tane de e, Biden'a yakın hissedenler. E, yüz kırk tane kararsız var. yüz kırk tane kararsız var. kırk iki tane Trump'a yakın ve seksen üç tane de seksen üç oyda kesinlikle Trump olarak görünüyor. Şimdi bu pencereden baktığımız zaman yüz yirmi beşe iki yüz yetmiş üç gerçekten büyük bir fark. Ee, gerçekten seçimlerde bu şekilde ilerlerse Biden kesinlikle kazanacak. Ee, halkın oyları çok da önemli olmayacak. Söylediğimiz gibi önemli olan eyalet oyları, eyaletteki seçici kurul üyelerinin oyları olacak. O yüzden e, dikkatle izlemekte, takip etmekte fayda var diyebiliriz. Şimdi seçimlerle alakalı bir Amerikan endeksini inceleyelim. D J I e, inceleyelim. Çünkü D J I'yi incelememizin sebebi ben e, bist yüz için referans olarak D J I'yi kabul ediyorum. Yani hareketleri çok benzer olduğundan, aynı zamanlarda aynı tepkileri verdiğinden ikiz gibi olduklarını düşünüyorum. <clears throat> Ve işlemlerimi de çoğunlukla buna göre yapıyorum ve e, şunu söyleyebiliriz. Yakından biraz daha bakacak olursak günlük grafikte koronavirüs zamanında yapılan bu düşüşten sonra en güçlü trend buydu diyebiliriz. Bu trendi kırdı ve altına indi. Şu an itibariyle benim hedefim seçimlerden sonra eğer bir şok etkisi olursa, bir şok etkisi yaratılırsa E, yirmi dört bin puanlar veya biraz daha altı olabilirse şu yirmi bir bin beş yüz seviyeleri en alt kanal mümkün benim açımdan. Eğer buralara gelirse o şok etkisini kısa bir sürede yaşarsa ve buradan daha yüksek bir, daha sert bir kalkış yapabilir, bekleyebiliriz. Ee, ama yakında bakacak olursak, yani şu an itibariyle buna, bu grafiğe bakacak olursak düşen trend net bir şekilde kırılmamış. Burada yükselen güçlü trend kırılmış. Ee, buradaki üçüncü, e, desteği, ara kanal, e, desteği kırılmış ve sert iniş yapmış. Yani bu pozisyonda aslında biz şurada, şuralarda bunun, e, düşüş sinyalini aldıktan sonra BIST'te stop olmamız gerekiyor. Yani hisselerde artık, e, BIST ileri gitse dahi stop olmamız gerekiyor. Veya burası, e, sert bir kalkış yaptı ve işte şurayı kırdı, onay aldı ama BIST eksi de o zaman mallanabiliriz mesela. Böyle yorumlanabilir çünkü hareketler çok çok benzer. Yani gerçekten mesela şöyle açayım. Bakın bu dört saatlik grafiğe bakalım. Bakın burası gördüğünüz üzere BIST yüz endeksi. Bunu da dört saatlik açıp öyle bakalım. Bakın burası da D J I endeksi. İkisi de dört saatlikte hareketlerini görüyorsunuz. Bakın şuradaki ikili tepe, buradaki ikili tepe bile neredeyse aynı. Ee, düşüş şekilleri, düşüşte gelen tepkiler neredeyse aynı. Çünkü, e, en çok etkilendiği, BIST yüzün en çok etkilendiği yurt dışı borsası, e, D J I diyebiliriz. En azından benim açımdan öyle. Ben D J I'yi referans olarak kabul ediyorum ve burada bu düşüş, e, bu yükseliş trendini D J I kırdığı için yakın zamanda, e, BIST yüzün de açıkçası bunu kıracağını düşünüyorum. Tabii bu, e, yanlış bir yorum olabilir. Gerçekten gerçekleşmeyebilir ama bugün yapılan bu tepki yükselişi bir tuzak olabilir benim açımdan ki hala tuzak. Ee, yakın zamanda şu trendi ve sonra şu trendi kıracağını, bunu kıramazsa bile burada tutunacağını düşünüyorum. O yüzden de zaten çoğunlukla nakit pozisyondayız. Ee, o yüzden şu anda sadece izliyoruz. Herhangi bir pozisyon açmak şu anda bize göre değil. Ee, ama yani yerinizde olsam, e, çok sıkı bir şekilde takipçisi olurum. Hem D J I endeksini hem de, e, BIST yüz endeksini. Yani bu çizdiğimiz kanalları bakın uzak vadede biraz daha belirgin gösterelim. Haftalık değil günlük gösterelim.
Bakın yaklaşık son on yıldır bu kanal içerisinde BIST hareketini sürdürmüş. beş tane küçük kanal içerisinde, dört tane küçük kanal içerisinde hareketini sürdürmüş ve bundan sonra da bu kanal içerisinde hareketini sürdürmesi muhtemel. Belki çok büyük bir olay olur, ekonomide çok büyük bir kalkınma olur e, ise şu kanal kırıldıktan sonrasında yeni bir trend oluşumuna başlayabilir. Artık bu on yıllık trendi çizip atarız ve bu üst kanaldaki trendten sonra yeni bir trend oluşumuna başlayabiliriz. Hatta belki de şuradaki yükseliş e, aslında bize bir yeni bir trend oluşturdu şu an. Tekrar şuralara falan gelecek. doksan bin, yüz bin arasına gelecek. Buradan tekrar kalkacak ve kalktığı zaman belki en üst kanalı kıracak ve artık biz buraya e, önümüzdeki beş yıl boyunca takip edeceğimiz bir yeni bir kanal, yeni bir trend oluşturabileceğiz, çizebileceğiz. Bunlar gerçekten geleceğe yönelik tahminler. Olup olmaması e, benim için mühim değil. Ben sadece takip ederim. Olursa sevinirim, olmazsa da e, tutturamadık derim. Çünkü ben tahmine göre bu şekilde e, işlem yapmıyorum. Ben anlık olarak izlerim. E, endeksin durumuna göre karar verir, ona göre pozisyon açarım. Size de aynısını tavsiye ederim. Özellikle D J I içinde ve bist yüz içinde bunları karşılaştırarak yapmanız sizin açısından, sizin açınızdan daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bir de e, bist yüzün dolar endeksli haline bir bakalım. E, şu anda gerçekten dip noktada. Yani dolar bazlı olarak gerçekten çok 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 ucuz bir noktada. E, ama olumsuz bir durum var açıkçası. E, yaklaşık olarak en alttaki desteği dört defa net bir şekilde zorlamış durumda. E, dört defa zorlaması biraz olumsuz bir durum. Artık e, ilk zorlayışta veya ikinci zorlayışta ikili dip yaptıktan sonra sert bir yükseliş yapması bizim için olumlu olurdu. Fakat trend ne kadar çok zorlanırsa kırılma ihtimali o kadar çok artar. E, o yüzden temkinli olmakta fayda var. Hani trend dibine geldi artık ve ben buradan mal alayım, artık buradan mallanabilirim e, de yanlış bir düşünce olabilir. İzlemek gerekiyor. Yani her zaman o tutmayabilir. Trend dibine gelir, oradan mallanırsınız. O trend hiç kırılmamıştır bir yıldır. O sizin girdiğiniz zaman belki kırılır, altına iner. O yüzden e, takip etmekte fayda var. Trend dibinden desteği alıp yukarıya doğru kafasını kaldırırsa ve düşüş trendini kırarsa, o zaman düşüş trendini kırdıktan sonra onay almaya gelirse, onay aldığı sırada e, mallanmak daha doğru. Şimdi şöyle bir uzaktan bakacak olursak e, en yüksek iki bin on üçte zirvesini yapmış ve buradan çizdiğimiz düşüş trendi hala devam ediyor ve artık bir sıkışma mevcut. Bu e, alçalan üçgen olarak bunu yorumlayabiliyoruz. E, alçalan üçgende de genel itibariyle aşağı doğru kırmasını bekleriz. Fakat e, yukarıya doğru kırılırsa da yukarıya doğru bir hareket yapması da muhtemeldir. O yüzden ne tarafa doğru kırıldığını izlemekte fayda var. Biraz daha yakından bakacak olursak dört saatlik grafikte bakalım. dört saatlik grafikte bakın. Şu nokta dip noktası e, Mart ayında yaşadığımız endeks düşüşünden kaynaklanıyor. Buradan sonra e, bu da Ağustos ayında, Temmuz ayında yaşanan endeks düşüşü ve bu iki çizgiyi birleştirdiğimiz zaman bu bize bir trend gösteriyordu ve yine bir iki hafta önce Instagram'dan bu grafiği atıp dolar bazlı bist yüz grafiğini atıp e, bu çizgiye çok yakın olduğunu ve birkaç defa bakın burada sık sık denedi burayı ve dikkat etmeniz gerektiğini söyledik bu endeksi bu grafiği atarak. E, T L bazlı grafikte sorun yoktu. Düşeni kırmıştı, ilerliyordu. Fakat burada doların hareketiyle birlikte e, dolar bazlı grafikte bu yükselen trend kırıldı. Ve şu noktalara tekrar gelmesi, bu noktalardan yüz yirmi altılardan, yüz yirmi yedilerden, belki yüz yirmi beşlerden bir destek alması e, mümkün. Fakat buralarda biraz fazla e, takılırsa, üstüne çıkamazsa, tepki vermezse bunun altına inmesi de e, olağan bir durum olur açıkçası benim için. E, içimize biraz son bir iki haftada ayı kaçmış durumda bizim de. E, içimizdeki boğayı öldürdüler ne yazık ki iki hafta önce. Ama durum bu şekilde. Yani takip etmek, özellikle bu üç grafiği e, incelemek, özellikle nakitteyseniz artık bir hisse şeyiniz yok zaten. Hisse bakmaktansa bence endeks takip etmeniz e, sizin için daha faydalı olacak. Ama tabii günlük işlem yapıyorsanız, ben günlükçüyüm. E, üç, yüzde üç, yüzde beş veya iki kademe, üç kademeye ben e, satıyorum. üç beş pi kazanıyorum. Halimden memnunum diyorsanız tabii o sizin tercihiniz. Devam edebilirsiniz. Fakat e, piyasaya yeni giren yatırımcılar, daha taze yatırımcılar veya çok bilgili olmayan yatırımcılar için ben açıkçası bunları öneririm. E, endeksi takip etmenizi, endekse göre işlem yapmanızı tavsiye ediyorum. E, bunlar da umarım sizin için faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.